Dostlarım hepinize selamlar, hepinize Ensar'la Borsa Gündemi adlı kanala hoş geldiniz. Gürsel Turizm hafta sonu genel bilgiseliyle sizlerle birlikteyiz. A K D bilgiseli, son derinlik bilgiseli ve tahmini devam eder mi ile birlikteyiz. Burada yer alan bilgiler yatırım danışmanlığı kapsamında değil arkadaşlar. Şu tahmin konusunda da e, yani bazı arkadaşlar şöyle ya bilemedin tarzında şeyler bazen söylüyor. Dediğim gibi bu sadece bir tahmin. E, yani bizim piyasamız e, bu reel piyasa koşullarında birçok şey e, piyasa içerisinde artık e, herkes tarafından kabul görebiliyor. Yani bu ne demek oluyor? Yani ortalama e, halka arzla alakalı mesela şirketin yöneticisi veya yönetici çevresinde e, bir kişi tahtayı ayakta tutmak istiyorsa değerli dostlar belli bir oranda taahhüt vermesi e, yeterli oluyor ve ardından e, tavana çok ciddi manada lot yazma sonucunda istediği kadar götürüp yatırımcılara belli bir oranda isterse şayet para kazandırabilme e, ihtimaline sahip. Yani bu ne demek oluyor? Tavana yazar, örnek veriyorum yirmi milyonluk tahtaya kırk milyon ya da elli milyon lot veya yüz elli milyonluk tahtaya yazar yüz yüz elli milyon e, lot tavana yazıp istediği zaman bunu çekerek istediği kadar istediği seviyeye götürebilme imkanına sahip. Yani reel piyasa koşullarında istediği zaman bir anda tahtanın negatife dönme ihtimali de var. Bu ne demek oluyor? Tahtadan aldığı lotu iptal edip emir iptal yapıp bir anda tavan bozmasına da neden olabilir. Yani bu piyasa koşullarında bununla karşılaşmak ee, ve bu sonucu görmek sizi hüsrana uğratmasın. Yani bunlar olabilir şeyler. E zaten Huner'de de bunu zaten hep birlikte gördük ama e, görüldüğü şekliyle birlikte e, istenilen hedef noktası bura değildi. Neresiydi arkadaşlar? yüzde kırk herhalde açıp yüzde otuzlardan biraz daha geriye düşüp sonra neredeyse yüzde yüz prim yaptı Hun, Hun yenilenebilir enerji. E, yani buradaki bunun e, belirlenen noktası burası değilmiş gibi düşünebiliriz. Gürsel Turizm'in belirlenen noktası neresi? Bununla alakalı kafalarda soru işareti var. Yani şu anda bu piyasa koşullarında kimse bunu bilemez. Bunu unutmayın. Yani buraya o lotu yazan, tavana yazan kişi veya kişiler, e, yani bakın orada e, şöyle örnek vereyim. Herkes bin lot yazsa ortalama dört milyon civarı yapıyor değil mi? dört bin kişiden e, yuvarladım bunu tabii. Ya da yüz lot yazsak e, o civarlarda bir lot yapıyor. Yuvarlıyorum bunu. Yani burada yazan o büyük kişi ne zaman çekerse o lotu o zaman tavan bozacaktır. Yani bunu da kimse net olarak bilemez. O kişinin e, düşünce yapısına sahip olmak lazım. Yani daha önceden bir tahta yapmak veya tahtaları götürebilmek veya nerede bozacağını düşünmek gerekiyor. Buna göre bir hareket yapmak gerekiyor. Bunun dışında dediğim gibi arkadaşlar piyasada şöyle bir kaide vardır. Kar cebe yakışır. Dediğim gibi bunlar halka arz olduğu için e, belli bir yerde yani satmak da tabii ki de gerekiyor. E, ama dediğim gibi şu gün bugün bozar veya bu böyle bir e, tahminde bulunamıyoruz. Ama şöyle genel olarak son kapanış gün derinliğine baktığımızda beş bin yetmiş altı emir adediyle tavanda yirmi milyon sekiz bin adet on doksan altı tavan kademesinde alışla tahtanın kapattığına hep birlikte şahit olabiliyoruz. Yani on doksan altı kademesinde e, açılış oldu. on iki sıfır beşte tavan kapattığını E, sizlere söylemek istiyorum. Yüzde, fark olarak da yüzde dokuz nokta doksan üçlük bir fark vardı arkadaşlar. Böyle bir tabloda hakimdi. Dediğim gibi yani şurada yazan mesela örnek veriyorum. Eee Burada on yazsalar elli bin lot yapacak değil mi? beş bin emir adedinden. Ee, yüz yazsa beş yüz, e, bin yazsa beş milyon civarında. Geriye kalan artık o büyük rakamı veren kişi kimse, o götürmek isteyen kişi kimse arkadaşlar, e, bunun dediği olacak. Yani bu derse pazartesi veya pazartesi bir tahtayı sarsayım tekrar tavana vurayım de diyebilme ihtimali yüksek. Ama dediğim gibi bu sürecin aşaması da şu şekildedir. Yatırımcı satmaz ve alıma iştahına devam ederse hedeflenen noktanın daha da ilerisine gidebilir. Çünkü bunu şeyde de gördük. Mia Teknoloji'de de tavan bozuyordu. Küçük yatırımcılar bir anda destek atıyordu. Tavan kapatıyordu. Ve bir önce daha önceden de bozdu diye hatırlıyorum. Tavana yapıştırdı tekrar. Yani böyle durumlarla karşılaşmak piyasa içerisinde e, normal artık karşılanması gerekiyor. Yani birçok kişi de birçok YouTuber'a soruyor işte e, ne zaman bozar? Arkadaşlar onlar da bilemez. Yani şu öncelikli emir vesaire var. Bunlar farklı mevzular var bu konuyla alakalı. Yani mesela e, piyasada bu, bunu bilen, yani bunu da bilen çok fazla kişi yok. Yani bunu ne zaman bozup bozul, bozulmayacağını kimse kolay kolay tahmin edemez. Şimdi Cuma günü kapanışta baktığımızda arkadaşlar şöyle e, rakamlarına baktığımızda böyle e, alan info yatırımda beş yüz on bin lot alındığı gözüküyor. Piramit menkul değerlerde üç yüz kırk dokuz bin dört yüz otuz beş, Phillip Capital'de iki yüz altmış altı bin sekiz yüz doksan, Deniz Yatırım'da yüz yirmi bir bin sekiz yüz kırk sekiz, Meksa Yatırım'da da doksan bir bin dört yüz doksan bir, diğerde de üç yüz on sekiz bin yüz doksan yedi. Yani totalde baktığımızda arkadaşlar burada aşağı yukarı e, Cuma günü arkadaşlar bir milyon e, dört yüz bin civarında, bir milyon e, dört yüz elli bin civarında bir alış gerçekleşmiş. E, Perşembe günü de baktığımızda bir, e, yüz kırk bir bin var. E, Piramit Perşembe günü yüz bin yedi yüz seksen beş aldı. Marmaş'ta kırk bin sekiz yüz kırk yedi aldı arkadaşlar. yüz kırk bin de burada. Ortalama bir milyon yedi yüz bine yuvarlarsak burayı arkadaşlar. E, şurada da bir e, ilk günde de kırk bin var. bir milyon sekiz yüz bin civarında bir alım var. A bir Kapital'le Deniz Yatırım almış. E, A bir Kapital ilk gün yirmi altı bin, Deniz Yatırım'da e, yirmi bin lot almış. Toplam kırk altı bin sekiz yüz civarında bir alım işlemi de bu tarafta da gerçekleşmiş arkadaşlar. Böyle bir tabloda olduğunu hep birlikte şahit oluyoruz. Bunun dışında baktığımız zaman üç günlük A K D'de bize e, rakamlar burada gözüküyor. Bu net ilk beş kurum yazdığı için o rakamlarda yanlışlık olabilir. Siz totale bakmanız lazım. Info beş yüz bin, Piramit dört yüz elli, Philip iki yüz altmış beş bin, Deniz yüz otuz yedi, Meksa doksan bir, diğerde de üç yüz otuz dokuz bin civarında var. Totalde arkadaşlar toplam alımda bir milyon sekiz yüz kırk altı bin dokuz yüz otuz dört civarında bir lot gözüküyor. Bu da toplam lotların yüzde dokuzu civarı ediyor. Yani yüzde on bile neredeyse tahtanın el değiştirmediği karşımıza çıkıyor. Yani dediğim gibi bu Rakam çok yüksek bir rakam değil. E, sizlere belirtmek isterim ama toplam rakamın pazartesi günü e, satıldığını düşünürsek e, ve iki milyon değil de üç milyon değil de mesela beş milyon üzerinde bir alış olsa bile e, bunda kolay kolay bir hareket e, ol, olacağını düşünmemek gerekiyor. Ama şunu da belirteyim. Yani en az bir yedi sekiz milyon ya da on milyon üzerinde bir alıcılığı açması lazım. Neden? Örnek veriyorum. Toplam iki milyon lot satıldı. iki, üç milyon da o gün normal küçük yatırımcı satsa totalde beş milyon lot. Yani bir on on beş milyon lotun en az pazartesi günü tavan kademesinde olması gerekiyor ki kolay kolay tavan bozmasın. Ancak on ya da beş milyon civarında bir tavan kademesinde bekleyenle hareket ederse bozma ihtimalinin belli bir oranda, yani yüzde ellinin üzerinde pozitif, yani bozma ihtimalinin olduğunu sizlere belirtmek isterim. Bunları unutmamak lazım. Bunlar genel piyasa koşulları. Bazı arkadaşlarımız da işte şey çalışır mı zincir emir diyor. Yani zincir emirin çok hızlı hareket ederse tahta çalışması kolay kolay e, beklenmeyebilir arkadaşlar. Bunu da sizlere belirteyim. E, ancak piyasada risk barındırmayan unsur nedir? Şimdi şunu da unutmamak lazım. Piyasada siz şimdi pazartesi alacağınız kazancın ne kadar olup olmayacağını tahmin edemiyorsanız, mesela örnek veriyorum çok panikleyeceksiniz. Bunu cuma günü piyasada tavanken e, elden çıkarmak en mantıklısı olarak görülebiliyor. Yani pazartesi günü kendi kendini strese sokmanın anlamı yok. Ha, ama sen pazartesi bekleyip kar, kar yapmayı düşünüyorsan e, bu açıdan da yatırımcı gibi o zaman düşüneceksin mecburen. Yani kar da edebilirim, zarar da edebilirim. Bunu düşünmen de gerekiyor ama dediğim gibi pazartesi günü on milyon üzerinde tavanda bekleyen olmazsa tahtada bozulma işlemi e, tahminen gerçekleşebilme ihtimalinin piyasa koşulları çerçevesinde mümkünatı olabilir arkadaşlar. Ama on beş, on yedi, on sekiz civarında yine ya da yirmi civarında olursa yine tahtanın sağlam durabileceğini sizlere belirtmek isterim. Dediğim gibi bunlar sadece kendi kişisel fikrim, piyasa yorumu. E, bu benim düşüncelerimle hareket etmenizi istemiyorum. E, kendinize bir fikir oluşturabilirsiniz. Yani benim fikrimi kullanıp kendinize göre bir fikir veya şu e, sadece şu görüntüyü de e, S S'leri de siz alabilirsiniz. Bunun için de dinlemiş de olabilirsiniz. Ya ne kadar satılmış veya alınmış veya son tavanda kaç. Böyle bir bilgisayar amacıyla ben bunu çektim. Dediğim gibi dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol bol kazançlar. Ee, videoyu beğenip aşağıya Telegram grubu linkini koyacağım. Telegram grubumuza da katılabilirsiniz. Derinlikleri de atacağım. Kanalımıza da abone olabilirsiniz arkadaşlar. E, çünkü e, bildirimleri de açabilirsiniz. Sabah yayınları yapıyorum vesaire. Bazı arkadaşlar bildirim düşmüyor diyor. Orada zil gibi bir şey var. Ona basarsanız bildirim de sabahları gelir. Yayınlarda görüşmek dileğiyle. E, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.